Değerli arkadaşlar, vücudumuzdaki uzun kemikleri bitirdikten sonra sırada kısa kemiklerden bahsetmek istiyorum. Kısa kemikler en ve boy ilişkisi göz önüne alarak geçiyor arkadaşlar. Hani vücudumuzda hangileri kısa kemiktir? Aslında birçok kısa kemik var. Mesela çok detay, kulak içerisindeki örs çekiç çok vücudumuzun en küçük kemiğidir mesela. Soru bankaları bunları falan yazıyorlar ama çok buralarda boğulmamak gerekiyor. Ve aslında kısa kemikler sadece el parmak kemiklerimde ve ayak parmak kemiklerimde yer alıyor desem yeridir. Çünkü çok fazla da detaya girmenize gerek yok. Kısa kemiklerden çok soru potansiyeli olacak bir konu değil. Olursa da zaten çok rahat yaparsınız. Şekilde gördüğünüz üzere el parmak kemiklerimde özellikle kısa kemikler yer alıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi kısa kemiklerden ziyade sizlere sırada yassı kemikleri anlatmak istiyorum. Şimdi vücudumuzda yassı kemikler birçok gruplandırmada yer alıyor ve soru potansiyeli taşıyor. Sırasıyla anlatıyorum sevgili gençler. Bakın yassı kemikler. Şu gördüğünüz görüntüden yola çıkacağız. Yassı bir görüntüsü var. Bir, diyeceksin ki skapula bir yassı kemiktir. Sorunun gelişine göre klavikulayı da bakın, klavikulanın yapısına bakın arkadaşlar. Klavikulanın yapısı da bir yassımsı bir görüntüye sahiptir. Tıpkı kaburgalarımın olduğu gibi. Sorunun geliş tarzına göre uzun kemik de alabilirsin. Map, mesela şuradaki costa dediğimiz İngilizcesi ribs diye geçer. Kaburgaları uzun kemik almış. Bilginiz olsun. Sorunun gelişine göre her türlü yaparsınız. Biz skapulayı her türlü yassı kemiğe alalım. İman tahtası olarak adlandırdığımız sternumu yassı kemik olarak adlandıralım ki bu sternum 3 parçadan oluşuyor arkadaşlar. Birinci parçası manibrium, diğer parçası sternumun orta korpus bölümü arkadaşlar. Corpus sterni olarak geçer. Bir de en alttaki bölümü xiphoid parçası olarak geçiyor. Yani şuradaki bölüm xiphoid, şuradaki sternumun corpus sterni olarak geçiyor. Üst bölümü de manibrium olarak geçiyor. Çok detay. Sen sadece sternumun yassı kemik olduğunu, iman tahtası olduğunu bil arkadaşım, yeterli. Buradan yola çıkarak diğer yassı kemiklere değinmek istiyorum arkadaşlar. Diğer yassı kemiklerinden bir tanesi şurada gördüğünüz pubisteki iliumdur sadece. Bakın dikkatli olun. Sadece şu bölgedeki iliak fossa olarak adlandırılan, fossa çukur demek bu arada. İlium olarak adlandırdığımız şu bölüm arkadaşlar yassı kemik olarak geçer. Yassı kemik. Ben bunların hepsinin tek tek sınıflamasının PDF'in çıktısını vereceğim. Şu an burada görsel olarak görün.
çalışın. Zaten siz bunları öğrendiniz, çalıştınız. Görsel hafızanızı zenginleştirip uygulama üzerinden görmek istiyoruz. İlium kısmına biz ne diyeceğiz? Yassı kemik diyeceğiz. Birazdan düzensiz kemik görünce işte şuralarda düzensiz diyeceğiz. Detay. Şimdiki bu bilgiyi detay normalde bilmemiz gerekiyor. Değerli arkadaşlar, ilium içerisinin içinde de biz buna yassı dedik. Ve buradan yola çıkarak diyeceğiz ki biz arkadaşlar en önemli olan bir yassı kemiğim ise diğer yassı kemiğim ise daha doğrusu arkadaşlar diyeceğiz ki arkadaşlar kafatası kemiklerimiz bizim için yassı olarak alınıyor. Zaten görüntüye baktığınız zaman arkadaşlar hemen gösteriyorum. Görüntüye baktığınız üzere bakın kafatasının bütün kemikleri yassı değil. Sadece şuradaki kemikleri yassıdır. Anlaştık mı? İşte arka bölüm oksipital, üst loblar parietal, ön lob frontal, yan lob temporal, buralar şey olarak alınır. Yassı olarak adlandırılır. Birazdan işleyeceğiz. Şuralar elmacık kemiklerim, alt çene kemiklerim farklı bir grupta yer alıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, yassı kemiklerim bu kadar. Ne dedik? Yassı kemikler için bir kafatası kemiklerim frontal, temporal, parietal, oksipital lob olarak adlandırılıyor. Skapulam, sternum, ilium buralar bizim yassı kemik olarak alınıyor arkadaşlar. Kostalarım ya da klavikula kürek kemiği, köprücük kemiğim ise duruma göre alırsınız yassıyı, sorunun geliş tarzına göre değişiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Dilerseniz şimdi ben size bir diğer videoda arkadaşlar düzensiz kemikleri anlatacağım. Düzensiz kemikler 2019'da geldi. Tekrar niye sorulmasın? Haydi bakalım hep beraber buradan düzensiz kemiklere gidiyoruz.